SekonderKimya kanalından hepinize merhabalar gençler. Ben kimya öğretmeni Zekeriya Özgüner. Palme Yayınları'nın hazırlamış olduğu 12. sınıf örnek sınav sorularını çözeceğiz. MEB'in senaryolarından faydalanarak hazırladılar. Size fikir vermesi açısından önemli örnekler. Birinci sorumuz şu şekilde gelmiş. Aşağıdaki redoks tepkimelerinde değerliği değişen tanecikleri belirleyerek yükseltgenen ve indirgenen maddeleri yazınız. Hangisi yükseltgenmiş, hangisi indirgenmiş? A seçeneğimizde demirin değerliği 0 elementel halde. Oksijenin değerliği 0 elementel halde. Burada ise demir 3 oksit olmuş. Oksijen eksi 2. Burada demirimiz artı 3 değerlikli. A seçeneği için yazıyorum. Demirim sıfırdan artı 3'e gitmiş. Yükseltgenmiş. Demir için ne diyorum? Yükseltgenmiş. Peki oksijen ne yapmış? Oksijenim sıfırdan eksi 2'ye gitmiş. İndirgenmiş. Başka ne diyebilirdim buna? Yükseltgenmiş olduğu için indirgen, indirgenmiş olduğu için de yükseltgen. Yükseltgenme ve indirgenme kendisinin yaptığı davranışken indirgen ve yükseltgen karşısındakine yaptığı davranış olarak yorumlamıştık. Örneğin şuraya bir tahterevalli çizelim. Partlardaki gibi. Burada A, burada B olsun. A ve B arasında elektron alışverişi olsun. A, B'ye 2 elektron versin. A elektron verdiği için ne olmasını beklerim? Hafiflemesini beklerim. B elektron aldığı için ağırlaşmasını beklerim. Elektron verip hafifleyen A yukarı doğru çıkar. Bu olaya nedir? Yükseltgenme. B ise elektron aldığı için ağırlaşır. Aşağı doğru iner. Bu olaya da indirgenme denir. Şimdi karşı taraf açısından bakarsak A yukarı çıkarken B'yi aşağı indirdiği için indirgen davranmıştır. B de indirgenirken aşağı inmiştir ancak A'yı yukarı çıkardığı için yükseltgen davranmıştır. Olaya böyle bakacağız. B seçeneği için bakıyorum. Demir 0. Hidrojen artı 1, klor eksi 1. Klor eksi 1, demir artı 2, hidrojen 0. B seçeneği için de diyorum ki demirim yine ne yapmış? Yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş olduğu için ne demem lazım buraya? İndirgen.
Klorun değerliği değişmemiş ancak hidrojen artı 1'den 0'a indirgenmiş. İndirgenmiş olduğu için ne demem lazım? Yükseltgen. C seçeneğinde klorum eksi 1, buradaki demirim artı 2 olur. Klorum 0, klorum eksi 1, demirim artı 3. C seçeneği için de diyorum ki demirim artı 2'den artı 3'e gitmiş, yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş olduğu için karşılığı indirgen olacak. Klorun değerliği eksi 1'deki değişmemiş ama bak buradaki eksi 1'deki değişmemiş ama burası değişmiş. Klor gazım sıfırdan eksi 1'e ne yapmış? Klor olarak eksi 1 yüklü klor olarak indirgenmiş. İndirgenmiş olduğu için buraya ne diyeceğim? Yükseltgen diyeceğim. D seçeneğinde SO4 sülfat eksi 2, demir artı 2, magnezyum 0, demir elementel halde 0. Şuradaki SO4 sülfat eksi 2 iken magnezyum artı 2. O zaman değerliği değişenler neler oldu burada? Demir ve magnezyum. Demir bu sefer ne yaptı? Artı 2'den 0'a indirgenmiş. İndirgenmiş olduğu için ne demem lazım buraya? Yükseltgen. Magnezyum için ise sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş olduğu için buraya da indirgen demem lazım. E seçeneğinde ve son seçenekte karbondioksit, oksijen eksi 2, karbon artı 4, hidrojen elementel halde 0, metan gazı, hidrojen metallerin yanında olursa eksi 1, ametalin yanında artı 1. Şurası eksi 4 oldu. Şurası eksi 2 artı 1 oldu. Karbonun değerliği değişmiş. Oksijenin değerliği değişmemiş. Hidrojenin değerliği değişmiş. Karbonum artı 4'ten eksi 4'e gitmiş. Yani karbon indirgenmiş. İndirgenmiş olduğu için ne yazmam lazım? Karşılığına yükseltgen. Diğer tarafta ise hidrojenim sıfırdan artı 1'e gitmiş.
Yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş olduğu için ne demem lazım? İndirgen. Dolayısıyla ne yaptık? Birinci sorumuzu çözmüş olduk. Geçiyoruz ikinci soruya. İkinci soru. Denklemin, redoks denkleminin denkleştirilmesi, denkleştirildikten sonra da hesap yapılması. İlk yapmam gereken ne olacak? CH4 artı HNO3. Bu tarafta karbondioksit, NO2 artı H2O. Buradaki tepkimeyi denkleştirmem lazım. Denkleştirmek için ilk etapta yapmam gerekenler değerliklerini üzerine yazmak. Hidrojen metallerle olsaydı eksi 1, ametallerle artı 1. O zaman şurası eksi 4. Nitrat eksi 1, şurası artı 1. Düzeltiyorum. O zaman buraya nitrat bağlamında bakmayacağım. Değerliği değişen başka bir şey var demek ki. Oksijen eksi 2. Hidrojen artı 1. Azotun değerli o zaman burada artı 5. Oksijen eksi 2, karbon artı 4. Oksijen eksi 2, azot artı 4. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Değerliği değişenler tespit edilir. Tespit edildiği bunlardan biri karbon. Diğeri ise değerliği değişen azot. Karbon eksi 4'ten karbon artı 4'e gitmiş. Karbonun 8 elektron vermiş. Azot artı 5'ten azotun artı 4'e gitmiş. 1 elektron almış. Alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek adına azotun olduğu yer 8 ile çarpılır. 8 ile çarptığımda o zaman azot burada var. Önüne katsayı 8 gelecek. Sonra buraya katsayı 8 gelecek. Alınan verilen elektron sayıları eşitlendikten sonra hidrojen ve oksijen dışındakilere bakılır, denkleştirilir. Burada bir karbon, burada bir karbon. 8 azot, 8 azot. Denk. Sonrasında hidrojen denkliğine bakılır. Burada 8 hidrojen var. Burada 8 olması için 4 ile çarpılır. En sonunda düzeltiyorum. Şurayı görmedim. Şurayı görmedim. 8 tane hidrojen burada. 4 tane hidrojen burada. Ne kadar var o zaman? 12 hidrojen var. 12 hidrojen olması için 6 olacak. Sonrasında oksijenle sağlamayı yaparım. Ok işaretinin sol tarafında 8 çarpı 3, 3, 8, 24 oksijen var. 2 burada. 6 burada. 8. 2, 8, 16. 8 daha 24. O zaman benim tepkimem artık şu hale geldi.
CH4 artı 8 mol nitrik asit, 1 mol karbondioksit, 8 mol NO2, 6 mol H2O. Geçebilirim artık hesaplamama. 1.6 mol nitrik asitin yeterince metan gazı ile tepkimesinden elde edilen karbondioksiti soruyor. Tepkimede 1.6 mol nitrik asit verilmiş. Şurası 1.6 mol olduğunda yeteri kadar da elimde CH4 olduğunda açığa çıkan karbondioksitin önce mol sayısını sonra litresini bulacağım. Birinci tepkimeye göre 8 mol nitrik asit girmiş olsaydı 1 mol karbondioksit çıkardı. Verileni artık yazacağım. 1.6 mol nitrik asit verildiğinde ne kadar çıkar? 2 ile çarpmış, 10'a bölmüş. 2 ile çarptım, 10'a böldüm. Elimde 0.2 mol karbondioksit gazı olmalıydı. Normal koşullardaki hacmini sorduğuna göre normal koşullarda 1 mol gaz 22.4 litre hacim kaplıyorsa 0.2 mol gaz kaç litre hacim kaplar? Burası da ne olacak? 44.8 litre olurdu. 2 olsaydı o zaman 4.48 litre olur cevabım. Geçiyorum üçüncü soruma. Üçüncü sorum galvanik hücre sorusu. İki tane yarı hücre tuz köprüsüyle birbirine bağlanmış. Sonra da iletken teller elektrotlar üzerinden voltmetreye bağlanmış. İlk yapmam gereken bu tip sorularda bana yükseltgenme indirgenme eğilimleri verilmişse buradan istifade ederek anot ve katodu belirleyeceğim. Bana verilenler elektron aldığı için bunlar indirgenme eğilimi. İndirgenme eğilimi ya da indirgenme potansiyeli. İndirgenme potansiyeli büyük olan katot olacak çünkü katotta indirgenme olur. Anotta yükseltgenme olur. Eksi 1.66 ile 0.34'ü kıyasladığımda 0.34 büyük. O zaman bakırın olduğu yer indirgenmenin olduğu katot olacak. Alüminyumun olduğu yerde yükseltgenmenin olduğu anot olacak. Birinci sorumda diyor ki anot tepkimesini yaz. Anotta yükseltgenme olacak. Alüminyum katısı çözeltiden gelen, bak şu 3 alüminyumun üzerine gitti. Yani çözeltide alüminyum artı 3 var. Alüminyum katısı alüminyum artı 3'e yükseltgenecek. 3 elektron verecek. B seçeneğinde katot tepkimesi. Katotta bakırın olduğu yerde çözeltideki bakır artı 2 2 elektron alacak, bakır katısına indirgenecek. Net pil tepkimesini sorduğunda ise alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için yukarıdaki tepkimeyi 2 ile aşağıdaki tepkimeyi 3 ile çarparım. Çarptığımda 2 alüminyum katısı, 2 alüminyum artı 3 aqua artı 6 elektron. 3 bakır artı 2 aqua 6 elektron, 3 bakır katısı. Getirdim bu tepkimeyi alt alta topladım. Alınan verilen elektron sayıları gitti. Net tepkimemde 2 alüminyum katısı, 3 bakır artı 2 aqua, 2 alüminyum artı 3 aqua, 3 bakır katısı oldu. Dördüncü sorum diyor ki pil potansiyelinin kaç volt olduğunu sormuş. Pilin başlangıç potansiyeli EP 0. Standart koşullarda olduğu için E anot 0 artı E katot 0 ile hesaplanacak. Anottaki yükseltgenmenin potansiyeli ile katottaki indirgenmenin potansiyeli. Anotta alüminyum vardı ama bana burada verilen indirgenme potansiyeliydi. Anot için ne yapacağım? Bu tepkimeyi ters çevireceğim. Diyeceğim ki alüminyum katısı. Önce bunu yazdım. Ok işareti alüminyum artı 3 ve 3 elektron dediğimde buranın potansiyeli artı olacak 1.66. Diğeri için değişiklik yapmama gerek yok. O zaman benim pilimin standart potansiyeli için 1.66 ile 0.34'ü toplayacağım. Topladım. 1.66 0.34 topladım. 10'un 0'ı bir elde var 9. 10'un 0'ı bir elde 2. Yani bizim standart pil potansiyelimiz 2.0 volt olacak. Pilin şemasını yazın diyor. Pil şemasında önce anot yazılır, sonra katot yazılır ve araya tuz köprüsü koyulur. Anotumuzda alüminyum vardı. Alüminyum katısı. Tek çizgiyle ayırdım. Alüminyum artı 3'e gitti. Alüminyum artı 3 aqua. Derişimini de yazacağım. Parantez içinde 1 molar. Çift çizgi Tuz köprüsü. Sonra devam ettim. Katottaki indirgenme bakır artı 2 aqua derişimi 1 molar. Tek çizgiyle ayırdım. Bakır katısına indirgendi. İşte bu da pilimin şeması. B seçeneği için diyor ki kütlesi artan elektrodu yazın. Dönüyorum buraya. Anotta yükseltgenme olduğu için kütle kaybı olur, aşınma olur. Katotta ise indirgenme olduğundan dolayı kütle artışı olur. Bana F seçeneğinde kütlesi artan elektrot dediği için ne demem lazım? Bakır elektrot demem lazım. G seçeneğinde diyor ki dış devrede elektronların yönünü sormuş. Dış devrede elektronlar anottan katoda doğrudur. Yani alüminyum elektrottan ne olacak? Bakır elektroda doğru olacak. H seçeneği için şunu demiş. Birinci kaba aynı sıcaklıkta saf su eklenirse nasıl yorumlayacağım? Şuradan yorumlayacağım. Pil tepkimeme. Birinci kaba aynı sıcaklıkta su eklerse birinci kapta ne var? Alüminyum artı 3 var. Su eklersem molarite eşittir M bölü V'den dolayı alüminyum artı 3'ün derişimi azalır. Derişim azalırsa denge ürünler yönüne kayar. Dengenin ürünler yönüne kayması demek pil potansiyelinin artması demek. O zaman ne olacak? Pilin potansiyeli artar diyeceğim. I seçeneğim için ise ikinci kaba aynı sıcaklıkta sodyum sülfür ekleme. Şimdi net pil tepkimesine göre yorumlayacağım yine. 2 alüminyum, 3 bakır artı 2, 2 alüminyum artı 3, 3 bakır. Benim ikinci kabımda ne var arkadaşım? Bakır artı 2 var. Ben bakır artı 2'nin olduğu kaba ne ekledim? Sodyum sülfür ekledim ve bakır 2 sülfür çöktü. Kısaca sodyum sülfür eklediğimde bakır 2'nin derişimi azalacak. Bakır 2'nin derişimi azalırsa denge girenler yönüne kayacak. Dengenin girenler yönüne kayması ise pilin potansiyelini azaltır demem gerekecek. Dördüncü sorumuz yine bir galvanik yarı hücre içerisinde çözelti ve elektrotlar verilmiş aktiflik sorusu. Birincisinde ve ikincisinde çözeltilerde kendiliğinden tepkime oluyormuş. Üçüncü kapta ise reaksiyon olmuyormuş. Birincide reaksiyon oluyorsa birincide ne var? Alüminyum metali var. Çözeltide ise bakır artı 2 var. Burada reaksiyonun olması demek Alüminyumun artı 3'e yükseltgenmesi, bakırın sıfıra indirgenmesi. O zaman ne demem lazım birinci kap için? Alüminyum bakırdan aktif, elektron verme yönünde. İkinci tepkime için, ikinci kap için magnezyum bakır artı 2 çözeltisinde reaksiyon veriyorsa magnezyum bakırdan elektron verme olarak daha güçlü. Üçüncüsünde alüminyum magnezyum kıyası var. Yani şöyle olmuş: alüminyum katısı artı magnezyum artı 2. Burada reaksiyon olsaydı alüminyum artı 3'e gidecekti. Magnezyum katıya indirgenecekti. Ama olmamış. Reaksiyon olsaydı derdim ki alüminyum magnezyumdan aktif. Reaksiyon olmadığına göre magnezyum alüminyumdan aktif. Hepsini bir araya topladığımda magnezyum alüminyumdan aktif, alüminyum da bakırdan aktif. Elektron verme eğilimleri bu şekilde gerçekleşirdi. Beşinci sorum. ÖSYM'nin hiç vazgeçmediği Nernst bağıntısı sorusu. Bir beherde diyor. Bir beherde şurada nikel artı 2 var. 1 molarlık. Bunun içerisine nikel elektrot daldırılmış. Diğer beherde hidrojen artı 1 derişimi var. 1 molarlık. Buna da ne daldırılmış? Gümüş elektrot daldırılmış. Şurada ne varmış? Nikel elektrot. Sonra voltmetre ile birbirine bağlanmış. Arada da yük denkliği için tuz köprüsü var. Düzeneğim tamam. Buna göre diyor nikel artı 2 iyonu derişimi 0.1 mol 1 molar olduğunda demiş. Şuranın derişimi 1 molarken standart koşullarda. Ben bunu 0.1 molar yapsaydım dediği anda Nernst bağıntısı ile hesaplama yapacağım. Ama önce anodu ve katodu belirleyelim. Verilenler indirgenme potansiyelleri. Nikelin indirgenme potansiyeli eksi 0.25, hidrojen 2 0. O zaman hidrojenin olduğu taraf ne olacak? Katot olacak. Nikelin olduğu tarafta anot olacak. Geldik o zaman Nernst bağıntısı E pil eşittir. E pil 0 eksi 0.06 bölü N çarpı logaritma Q. Şuradan anot ve katot tepkimesini yazalım. Daha net çıkaralım. Anotta nikel katısı nikel artı 2'ye gidecek. 2 elektron verecek. Katotta hidrojen H2 gazına indirgenecek. Bak burası 2. O zaman bura 2. 2 elektron alacak. Alınan verilen elektron sayıları eşit. Nikel katısı artı 2 hidrojen iyonu. Nikel artı 2 artı H2. Artık yerine koyabilirim. Tabi standart pil potansiyelini de hesapladıktan sonra standart pil potansiyelimiz anottaki yükseltgenmenin ve katottaki indirgenmenin toplamı. Anodumda nikelin yükseltgenmesi 0.25, hidrojenin indirgenmesi 0, EP0 değerim 0.25. Aldım Nernst bağıntısını. EP0 için 0.25 yazdım. 0.06 bölü alınan verilen elektron sayısı 2 çarpı logaritma Q dediği denge kesri, nikel artı 2'nin derişimi 0,1 olacaktı. Hidrojenin derişimi 1 molar. Hidrojenin derişiminin karesi. Buradan ne gelir? 0.1. Ne yapar 0.1'de? Şurası 0.1 10 üzeri eksi 1. Bu eksi şurayı artı yapar. E pil eşittir 0.25 artı 0.06 bölü 2 çarpı logaritma 10 olur. Logaritma 10'da 1'dir. Buradan da 0.03 geldiğinde bizim pilimizin potansiyeli 0.28 volt olarak hesaplanır. Geçiyoruz 6. sorumuza. Kalsiyum, mangan ve çinko metallerinin aktiflikleri arasındaki ilişki buymuş. Kalsiyum mangandan, mangan çinkodan büyüktür. Kalsiyum mangan pilinin standart gerilimini vermiş. Mangan çinko pilinin standart gerilimini vermiş. Kalsiyum ve çinko pili için soruyor. Bakalım şimdi. Kalsiyum mangan pilinde kalsiyum anot, mangan katot. O zaman kalsiyum artı 2'ye gitti. 2 elektron verdi. Mangan artı 2'den 2 elektron aldı. Mangan katısına indirgendi. Bunun potansiyeli 1.69'du. Diğerinde mangan artı 2'ye gitti. 2 elektron verdi. Çünkü burada anot konumunda. Katotta da çinko var. Çinko artı 2'den 2 elektron aldı. Çinko katısına indirgendi. Buranın potansiyeli de 0.42 volt.
Ne oldu o zaman? Mangan bir tarafta anot, bir tarafta katot. Topladığım net pil tepkimesinde şura gitti. Elektronlar da gitti. Kalsiyum katısı, çinko artı 2, kalsiyum artı 2, çinko katısı oldu. O zaman buradaki potansiyelleri alt alta toplasam buranın potansiyelini bulurum. 1.69 ile 0.42'yi topladım. 1 buradan geldi, 1 buradan geldi. 2.9 2 daha 11'in 1 elde var 1, 11'in 1 elde var 1. Doğru. 2.11 volt olarak buldum. Standart pil gerilimi A'daki cevabım o zaman burası olacak. 2.11. Tepkime istemli midir? B'de diyorum ki pilimin potansiyeli sıfırdan büyük olduğu için istemlidir diyorum. C'de pil çalışır mı diyor. Pilin istemli olması zaten çalıştığına işaret. Pil potansiyelim sıfırdan büyük olduğu için bu pil çalışır diyorum. Bununla beraber örnek sınav sorularını çözmüş olduk arkadaşlar. Elimizde diğer örneklerde ulaştığında onları da çözüp kanala yükleyeceğiz. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar çocuklar.